Şimdi seçimlerden sonra uzun bir zamandır bekleyen yabancı doğrudan yatırımcılar tekrar harekete geçecektir. Şirketlerle, Türk şirketleriyle ortaklık yapmak üzere. Türk şirketlerinin de buna bir an evvel hazır hale gelmesi önemli. Bu yabancı ortaklıkları bir gün içerisinde tabii veya bir ay içerisinde gerçekleştirmek çok zor. O yüzden çok iyi bir şekilde hazırlanmak gerekiyor. Bu dönemde hazırlıklarını süratle tamamlarlarsa yabancı yatırımcılar açısından da iyi birer aday haline gelirler. Hatta kendi yatırımcılarını kendileri seçme noktasına gelirler. Yani oturup da bir yabancı yatırımcı bizimle ilgilensin diye beklemek yerine kendi hazırlıklarını yapıp kendi potansiyel yatırımcı adaylarını kendileri seçebilirler. Bunu da düzgün bir danışman şirket kanalıyla bu çalışmaları yürütebilirler. Benim tavsiyem önümüzdeki dönem oldukça uygun bir dönem. Yabancı doğrudan yatırımcıların Türkiye'ye iyi bir şekilde bakacakları bir dönem. Bir an evvel bu zihniyette, bu düşüncede olan Türk şirketlerinin hazırlıklarını yapıp yabancı doğrudan yatırımcılarla ilişkiye geçmeleri ve bu süreçleri devam ettirmeleri önemli. Halka arzlar açısından bakarsak aslında ilk tahminlerime göre bu sene halka arzların pek yapılabileceğini düşünmüyordum. Çünkü önümüzde işte iki seçim daha yaşayacağız ve tüm seçimler tamamlanana kadar halka arzlarda ciddi problemler olacağını düşünüyordum. Ancak biraz evvel de bahsettiğimiz gibi yani çok ciddi bir oy oranı aldığı için mevcut parti, hükümet. Bundan sonra da o belirsizlikler bir nebze ortadan kalktığı için özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonraki yazın çok fazla bir halka arz aktivitesi olmaz. Ama bu dönemi onlar da planlayan şirketler hazırlıkla geçirip yaz sonrası hemen Eylül, Ekim, Kasım ayları gibi bir zamanda halka arzları planlayabilirler ya da Şubat gibi, Mart gibi planlayabilirler. Dolayısıyla uygun ortamlar tekrar oluşacaktır diye düşünüyorum. Bu yılın son çeyreği veya işte 2015'in ilk çeyreği gibi halka arzlar yapılabilir. Ama şimdiden çok ciddi hazırlıklarının yapılması önemli.